Evet. Tamam, ben gelemem, sırada bekliyorum.
Ses, ses, bir, iki. Ses, deneme, ses. 2, 1, başla. Haydi bakalım.
Bak çocuklar büyük ama ne olsun.
Bakıyorum başka. Tavşanları gördüm. Dünya tatlışlık heykeli hanımefendi böyle duruyor. Bakıyorum. Şurada bir zombi. Herkes otursun bakalım. Oturarak, oturarak.
Miraculous, simply the best.
They look at me and think I'm cool. I'm Cat Noir, at night I rule. My ring is charged with energy. My claws are out, just watch and see.
Akumasını gönderdi ve çocuklara zarar veriyor diye düşündüm. Öyle olmadığı için çok mutluyum. Ama yine de kara kediye çok kızgınım. Nerede o?
<laughs> Buradayım. Senin bu şaşkın halini uzaktan izlemek istedim. <laughs> Gerçekten bu kadar komik olabileceğini düşünmemiştim.
<laughs> Ben de senin bu kadar şakacı olduğunu unutmuşum. <laughs> Neyse ki çocuk
Yok mu böyle? Vay vay vay, ne kadar güçlü arkadaşlarım varmış. Arkadaşlar, etkinliğe başlamadan önce size kurallarımızı anlatayım.
낮에는 따사로운 인간적인 여자.
Böceği, kara kedi gel. Ve alkışlarınızla karşınızda Uğur Böceği ve Kara Kedi geliyor. Elleri görebilir miyim havada?
No one knows it, 'cause I have a secret.
Haydi bakalım hep beraber.
Life that's full of fun. It keeps me sharp and on the run. When evil comes, I find a way to use my force and save the day.
Nasıldı? Şimdi ayak. Öne, öne, öne. Geri, geri, geri. Öne, geri, öne, geri. Salla bakayım ayağı. Şimdi canavarlar geliyor. Sayın velilerimiz anlarsınız ya. Hadi bakalım. 3, 2, 1.
Hanımefendiciğim, ambulans çağıralım mı? Korktunuz bayağı, kötü oldunuz, fenalaştınız. Hadi bir daha. 3, 2, 1. Hanımefendiciğim, sizin de oyunculuğunuz takdire şayan. Sizi azıcık korkabilirsiniz yani bence. Hadi bir daha. 3, 2, 1. Amanin. Bir de 2, 1. Gece. Gündüz. Maymun. Maymun nereden çıktı ya? Maymun deyince de böyle yapalım. Hu, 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 hu. Hadi bakalım, zorlaştırıyorum oyunu. 3, 2, 1. Gece. Gündüz. Maymun. Hu, hu, hu. Tavşan. Kedi. Bir sürü yavru kedim oldu. Köpüş. Gece. Gündüz. Kaplan. Allah, çok korktum. Kocaman alkış. Hadi bakalım, bir oyun daha oynayalım. Kimler ağaç ne? Çekirdek yani tohum. Aç bakalım avucunu. Her birinize birer tane çekirdek verdim. Koy cebine. Çıktık bahçeye. Çok yavaşça aç bakalım toprağı.